15000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Daha izleyeceğiz. Balık mı tokatlıyorlar?
Evet.
Yerim seni kız. Parçalarım seni, parçalarım.
Ya dayı. Yanlış anlama, bir yapamazsın. Bir yapamazsın.
Yerim seni kız.
Koyayım merdiveni, bravo güzel yorum. Merdiveni zor çıkıyorsun kızım, burada parçalamaktan bahsediyorsun ya.
Seni parçalarım.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye bu kadar?
Öldüreceğim bu kahpeleri. Bizi takın. Bak skoru çek, skoru çek. Hadi kıyın. Eziz caddeni mezis.
Diyorsun kararım bilmediğim uzak.
Afiyet olsun paşam.
Dün gece 2.30'da canım kumpir istedi. Ortaköy'e gittim taksiyle. Gidip geldim. Kumpir yedim. Taksi şoförünü de ısmarladım. Kumpiri.
Cennet garanti desene.
Dünyaya bir kere geldim.
Ha s**tirim abi. Dünyayı koyayım, Vegas'ta koyayım partisinde sanki para saçtın ya.
Mezara götürmeyeceğim parayı. Harcayacağım tabii ki de.
Helal.
Sosyal medyadan para kazanıyorum.
Helal. Evet.
İyi de kazancım var çok şükür.
Evet.
Kendi kazandığım para.
Kime rolleniyor koyayım ya? Tribi kime şu an?
Kimse karışamaz. Ailem de karışamaz. Takipçilerim de karışamaz.
Müthiş.
Kimse karışamaz. Çatır çatır parayı harcarım.
Helal.
O kadar.
Eyvallah.
45 yaşında kadın sevgilim de var.
Hah.
Her şey yolunda.
<laughs> Bir de çakıyorsundur. Hadi bakalım.
45 yaşındaki kadın sevgilim karşılıyor. Gidiş dönüş yol paramı, yememi içmemi. Kadıköy Fener yolunda yaşıyor zaten. Kendisi Mimar.
bakalım. Çok iyi.
Her şey yolunda.
Müthiş abi.
O kadar.
Müthiş.
Dünyaya bir kere gelmişim. Bir daha gelmeyeceğim.
Tabii canım. Aynen öyle.
Privet mı Vavrore Kakdila.
Gol mü olur be? Böyle gol mü olur ya?
Abi boyoz ver be bize. Kral neredeyiz şuraya? Oo, adam kaldı ya. Dayı.
Beni dinle bir.
Dünyanın en güzel aktivitelerinden biri gece 2 koyayım arkadaşlarınla takıldıktan sonra McDonald's'a bir düşersin böyle dışarıda gömersin.
İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Bak iyi dinle beni.
Müthiş aktivite.
Adım İrem. Adım İrem.
3, 2, 1 körebe.
Ananı <laughs> Bez detayı müthiş.
Yapma balta dedim, yapma, sen onu yapamazsın. Sen de o yetenek yok, yapma. Dibine girip ters köşeye atacak kaleci. Sen onu yapamazsın hocam, zor yürüyorsun sen zaten.
Evet, sana burada büyük bir hediye sana.
Neymiş o kuşlar? Ne hediyesi lan?
Aç bak bakalım.
Anam vallahi bile kutuları. Ana! Sülalemize eşek siksin, sülalemize eşek.
Sülalenize eşeksin ha.
Sülalemize eşek siksin, sülalemize eşek siksin. Bu nereden geldi, nereden?
Abi bu erkek hastalığı maalesef.
Yapmadık mı?
Yani Mayıs ayı gibi, Nisan gibi toplanılır böyle. Baba bu sene bir bodrum yapalım. Geçen bizim çocuklar gitmiş. Ya para değil mi oğlum? Pansiyonda kalacağız baba. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Pansiyonda kalacağız çünkü zaten yatmaya gireceğiz sadece. Anladın mı? Yatmaya gireceğiz abi. Otel olsa ne olacak yani? Biz yemeğimizi dışarıda yiyeceğiz. Öyle çok bir tamam. Her gece oturup da içki içmeyiz ki. İki gece çıkarız. Masrafımız o zaten.
Uğruna yansın bu orman.
Bu nasıl bir fotoğraf? Ananı s**eyim ya. Bir şey, kepçe gibi bir şeyin üstündeler ha, şimdi anladım. Çaktım bu arada, benimki hemen 5 saniyede.
Mesela şu yukarıdaki harfleri öğrenemem. Ama şu alttakileri öğrenirim. Kak pozi öğrenemem. Sikerim böyle dili amına.
Ah o yarın duruşu var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin o gibi siyah. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma gönlüm üşüyor. Çatma yarim kaşlar içim el vermiyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ülke genelinde Trump karşıtı protestolar başladı.
Dear Mr. President.
We have a request from you. Well, for just 1 hour.
Kaybolan yıllarımı verin lan bana. Bana en az 5 senemi verin. Yıllarımı geri verin bana.
Lan Yusuf.
Ne oldu?
Nereye?
Kuyuya.
Oğlum daha yeni çıktın kuyudan. Lig bitmedi. Nereye gidiyorsun?
Hala biz astroloji, böyle sikim sonik şeyler, esmerler daha cinsel aktif oluyor. Şu burcuma baktım, şuradan şu çıktı. Yani hiç kimse ben sikik bir insanım ve sorumsuzca davranışlar yapıyorum demiyor da herkes nedense çocukluk travmam vardı. Yok işte bu ay benim...
Müthiş yorum koyayım ya. Dünyanın en haklı videosu olabilir. Baştan izleyeceğiz o yüzden.
Hala biz astroloji, böyle sikim sonik şeyler, esmerler daha cinsel aktif oluyor. Şu burcuma baktım, şuradan şu çıktı. Yani hiç kimse ben sikik bir insanım ve sorumsuzca davranışlar yapıyorum demiyor da herkes nedense çocukluk travmam vardı. Yok işte bu ay benim burcum şöyleydi, Mars takla atıyordu bilmem ne. Ya hikaye anlatmayın oğlum. İşte bu senin gibi tipler yüzünden Türkiye'de popüler bilim psikoloji hala bu durumlarda.
Müthiş yorum. Beşiktaşlar kafanızı çevirin lan. Çevir lan kafayı koyayım. Dünyanın parasını verdik. İzleme.
Para gelip geçicidir. Bunu biliyoruz.
Bana bak Burak, sen de çok olmaya başladın. Haddini bil. Şu En-Nesyri'yi dükkandan içeri sokma.
Harbiden abi ya.
Bak seni seviyoruz. Kardeşimizsin. O şampiyonluk bir giderse var ya. Ah!
Ama hayatımızdaki
En-Nesyri evlendikten sonraki Ataberk Doğan oldu ama koyayım. Dana gibi.
En önemli şey buradaki insanlar olacak. Ailemizin şerefine.
Dolunay Ören.
Eren Karayılan.
Meşhur orospu çocuğu.
Der, B, Der, Berk.
Onur Yıldırım. Harun Yılmaz. Aç abi.
Eşim. Aradın ki. Anamın amındayım ha buradayım. Video çekeyim.
Aramadı, kaygılandım.
Sanırım bu Türkiye'nin en büyük kanalı değil mi?
Evet öyle. Ah, teşekkür ederim.
<laughs> Oğlum şu şarkı çok güzel ya chat. Bana. Hey bana.
<laughs> Bu övgüyü senden duymak da çok güzel.
Hey Carl, buraya gelsene.
Tamam. Hey.
Türkiye'nin en büyük içerik üreticisi burada.
Ulan çocuğu siktiniz siktiniz sosyal medyada, itin götüne soktunuz. Yok seni çoluk çocuk izliyor, ıvır zıvır, çocuk psikolojisinin a**ına koydunuz çocuğun. Çocuk yara yedi, kafayı çizdirdiniz çocuğa. Şimdi de edit mi yapıyorsunuz? Çocuğa diyorlar ki seni sadece çocuklar izliyor. Ulan adamın 12 milyon abonesi var ya. Ya böyle bir şey mümkün mü ya? Bu arada Orkun bence de daha iyi. Orkun daha iyi bir YouTuber. Ama Enes'e ya bir de ben Enes'e neyden üzülüyorum biliyor musun? Kral aramızda kalsın. Enes'i çok s**tiler be. Bak işin biraz da içinde olan biri olarak, hani çevremde tanıdığım bildiğim insanlar olarak Enes'i çok s**tiler ya.
Çok yüklendiler daha ya.
Hayır abi o da değil. Enes'i herkes kullandı. Enes'e herkes video çekmek için götünü s**tirdi YouTube piyasasında. Herkes yaranmaya çalıştı. Kim Enes kimi tutup yürütse gitti Enes'i sırtından vurdu herkes. Koyayım. Herkes de video çekmek için, yani Enes'le video çekmek için herkes 40 takla attı. Çektiler çektiler çektiler. Enes herkesin elinden tuttu, bir yerlere getirdi. Sonra çocuğu vurdular ama koyayım sırtından. Ve bu bir gerçek yani. Sev ya da sevme. Size bir şey daha söyleyeyim. Bir yayıncı olarak, YouTuber olmasam da, YouTube Türkiye eğer bugün bu haldeyse Enes Batur'a çok şey borçlu. Bunu da bilin bu arada yani. En basitinden en tepedekine. Kim varsa.
Tattığın her sözünde her günün boşa geçti öğreneceksin. Yine aynı yerde kalır. Gidersen yarım kalır. Düştüğü
Kral niye böyle hareketler yapıyorsunuz koyayım ya?
Ya o izlenmenin a**ına koyayım ben ya.
Ya izlenme değil yani, iki tane manita selam yazacak diye girmeyin mi abi, düşmeyin gözünüzü seveyim yani. Bu kim?
yerden kalkıp
Cenk.
yeniden yazılan kaderine güleceksin. Oh.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Teknoloji. Teknoloji.
Yürü be.
Bandido veio do brabo. Veio do Talibã. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Hani lan kaçmıştı kolanın asidi? Kuştaşım, sana hamsi tutmayı kim öğretti oğlum? Oğlum Talisca ne yaptı lan öyle yerimden sıçradı. Niye şaşırdın ki? Prenses zaten bunları yapıyordu Trabzon oğlum. Ne güzel unutmuştuk. Yine nereden geldi bu sıçtı? Ulan adam Beşiktaş'ta attığı gollerin aynısını bir maçta attı ve siz bu adamı bize karşı 83'te soktunuz he. Beşiktaş bu senden de değişik. Yine 5 olmamış oğlum.
Dikdörtgen ne kardeş?
Ne bu Paris'te ne birisi bir şeydir. Ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokta.
Hayrola abi, niye alıyorsun?
Çok merak etmiştim bunu. <laughs> Dubai çikolatası. Merakımdan ölüyordum valla.
AVM kapandı, içinde kaldık ya be amına kodumun. Ha kimse de yok.
Kim bu Ataberk Doğan mı koyayım?
Güvenlik. Security. Aşağı kata ineyim belli ama istikbal mi bir şeyler bulayım yarın bir yatakta yatayım sabah gideriz ne yapalım amına koyayım.
Oo harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Ne oldu? Burada?
Oo harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Kamuflaj.
Geçiyoruz değerli izleyiciler. Evet, İrfan uyurken İrfan'ın yanına doğru gidiyoruz.
Ben de ilanlara bakıyorum bu aralar işte.
Ne alacaksın?
14 model Clio.
Sıfır. Sıfır Civic haricini kapıya koymayacaksın.
Abi kusura bakmayın. Araba konusunda benimle hakaretli şekilde konuşan tipler tam olarak bu ya.
Evet.
Gerçekten yani.
Sıfır. Sıfır Civic haricini kapıya koymayacaksın.
İster güneş yak beni, yağmur ağlat beni. Aklım başka, duygularım başka yerde.
Bu kodum günleri ne çabuk geçiyor. Zaman algım bozuldu. Daha yeni ocağa girmemiş miydik? Hadi s**tir git ya. Değildik abi a**ına koyayım. Gayet de 5 ay geçti yani üzerinden.
Uyanmak zor sensiz, gel rüyalara sor.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal... Aa.
Aa.
Çok duygusal bir yere bastın.
Bu leş gibi nesilden kendime nasıl ayrılır falan filan. Yani işiniz çok zor ya.
Zor kirve zor.
İşiniz çok zor moruk. Yani ben şöyle bir, yani bu arada sadece erkekler için, kadınlar için söylemiyorum yani. Hem erkek hem kadın hepiniz için çok zor. Abi dışarıda bakıyorum ya da sosyal medyada bakıyorum. Siz ya yemişsiniz ya. Evlenmeyin bence yani. Evlenmeyin abi. Ve zaten bilmiyorum, bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Yani tabii ki bu herkesin başına gelebilir. Yarın öbür gün belki ben bile yaşayabilirim. Annelerimiz, babalarımız yaşamış. Z kuşağında evlenenler ayrılıyorlar abi.
Evet.
Hani inanılmaz sık ayrılıyorsunuz.
BY Berk attırdı 350 Türk Lirası.
Bugün patron mesai yayını diye kovdu, kendi tazminat yattı.
Bugün patron mesailerde yayınlarını dinliyorum diye kovdu kendi ismi kurum tazminat yattı sağ ol.
Tazminatın yarısı benim. Dayı çünkü şeysiniz yani, sabırsızsınız. Evlilik dünyanın bak evliliğin en zor zamanı ne zaman biliyor musun? İlk 2 sene. İlk 2 seneyi atlatırsan yırttın.
Ama ilk 2 senesi çok zor. Çok zor yani. Bak. Ne yaşadığımı ben biliyorum mesela. Ben çok zorlandım. İnanılmaz zorlandım ben de. X kuşağı da öyle abi. Ulan X kuşağı altına sıçıyor daha ya. Ne evliliği. X hangisiydi lan?
X ne lan?
Kaç tane kuşak var?
Ne bileyim. O X biziz oğlum. Pardon pardon, alfa ile karıştırdım. X biziz evet.
Boynuma yalan eksik bir yalan fazla.
Ben Y'yim. X kim koyayım ya? Babamlar mı? Ha babamlar. 80'ler. Ulan benim babam 80'li mi? Bayberk teşekkürler. Benim babam 66'lı oğlum.
Olsa döner dünya.
Ne yaptın koyayım ya?
Niye Eyşan? Niye?
Çünkü ben Ömer'i unutacaktım. Çünkü alıp paraları kaçacaktım. Çünkü aşık olmayacaktım ona. O kadar sevmeyecektim. O kadar özlemeyecektim.
Ne oldu? Öldüler mi koyayım ya? Ne oldu? Mevzu ne?
Takım satıldı abi ya bunların.
Ha CS.
Özlemeyecektim. Çok özlüyorum.
Pardon. Tamam biliyorum mevzuyu.
Çok özlüyorum. Çok.
Merhaba. Bu videoyu bayağıdır çekmeyi düşünüyorum. Belki sıkılacaksınız izlerken, belki de bazılarınız bu videonun içinde hep kendiyle karşılaşacak. Ama ben en azından bu videoyu sadece bir kıyıda köşede tutmak yerine sizinle paylaşmak istedim. Bu sayede unutamam yani bir yerlerde karşıma çıkacak bu video ve ben asla 16 yaşımı unutmayacağım. Bu video benim 10 sene sonraki <laughs> halime mektup gibi olacak. Şu anki düşüncelerimi paylaşacağım 10 seneki halimle. <laughs> Yıllar sonra bunu izliyorsam eğer umarım çocuk yanımla kurduğum hayalleri gerçekleştirmişimdir. Çünkü onlar büyük hayal kırıklıklarına rağmen sağ kalan tek yanım. Öncelikle umarım birine muhtaç değilsindir. Çünkü şu an bu yaşta en çok korktuğun şey bu. Bir erkeğe ya da birine muhtaç olmak. Bugüne kadar hep bu dersi çıkardın her olaydan. Şu an gördüğüm kadın cinayetleri olsun. Yani kötü olaylardan bahsetmek istemiyorum aslında ama illaki bir yerde bu karşına çıkacaktı. Umarım birine muhtaç değilsindir ki ben senin bir yolunu bulup kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışacağını ve gurur yapıp <laughs> hiçbir erkeğe de birinin eline bakmayacağını biliyorum.
Vay Berk'ten 10 kişiye bir abonelik geldi. Teşekkür ederiz. Kesene bereket kral, sana gelsin.
Oğlum şarkının orijinalinde de saz vardı herhalde. Hiçbir değişim yok bende. Ut pardon.
Ut mu?
Ya aynı şarkı da böyle.